Çalışmalar çalışıp dur.
İstersen almasın.
Albayım. Hoşçakalın. Serbest Mermer İstanbul emir ve görüşleriniz hazırdır. Sanders albayım. <laughs> O da selam durdu amına koyayım. <laughs> O da selam durdu. Abla. Abla. Abla.
Dur dur şeyi ayarlıyorum.
Neyi ayarlıyorsun?
Ha, söyle. Şey domates falan al.
Abla ben asker kaçayım gidelim, albay var amına koyayım tarlada. Toplayacağım topladım. Hadi Allah aşkına gidelim. Lütfen gidelim. Hızlıca gidelim.
Adam tırcıyım dedi.
Adam albay amına koyayım. Yürü yürü. Yürü bas anlatırım. Ben sana yolda anlatırım. Yürü. Çabuk gidelim. Abla ben 7 senedir asker kaçayım amına koyayım.
Ha
Adama albayım dedim, selam verdim, tak selam durdu. Ben biliyordum onun albay olduğunu. Bu KFC albayı.
tamam da sen Türkiye'den kaçmadın mı asker kaçıp?
Askeri almasınlar.
Burada niye alsınlar canım?
Ya alırlarsa?